İsmim Mahmut Doğan. 2006 yılında Aspilsan'da güvenlik olarak işe başladım. 2010'da üretim işçisi olarak işe tekrar devam ettim. Batarya üretim bölümünde de ustalık sınavına müracaat ettim ve ustalık sınavını kazandım ve usta olarak 4 yıldır da görev almaktayım. ASPİLSAN Enerji'de 2006, 20, 16 yıl oldu, 17. yılın içindeyim. ASPİLSAN Enerji deneyim olarak iş deneyimi bana fazlaca kattı. Ürettiğimiz ürünler hakkında deneyim kattı. Tecrübe olarak yaptığımız hizmet konusunda, işte ülke savunması, vatan savunması konusunda büyük deneyimler kattı. ASPİLSAN Enerji'de şöyle bir anım var. Güvenlikteyken gece nöbetinde organize sanayi bölgesinde ki şirketimizde bir yangın olmuştu. Büyük bir yangındı. Buna müdahale, kısa sürede müdahalede bulundum ve itfaiye haber verdim. Bunun önlenmesini sağladım. Ya bu benim için unutulmaz anıydı. Çünkü işe başladığımın daha ilk yılıydı bu. Yani hem oradan bir işin dikkatini ve önemini ile birebir karşılaşmış oldum. Yani böyle bir anım olmuştu işe başladıktan sonra. ASPİLSAN Enerji deyince ilk aklımıza gelen vatan millet savunmasına hizmet ediyor olmak bizim için yani gerek benim gerek arkadaşlarımın gördüğüm, hissettiğim gurur verici bir olay. Gerçekten yani klişe olacak, belki herkes aynı sözü söylüyordur ama burada çalışmak gerçekten onur ve gurur verici bir hizmet. Bundan dolayı da çok memnuniyet duyuyoruz. Güvenlikten gelip batarya üretiminde usta olarak görev almak benim için gurur verici bir kariyer atlaması oldu. Hayatıma kattığı da yani dışarıda komşuma, aile çevreme, tanıdığım insanlara burada çalıştığımı gururla, onurla anlatıyor olmak ve arkadaşlarımdan, çevremden de orada mı çalışıyorsun, o çok mutlu, gurur verici bir şey diye geri bildirim almak benim için çok güzel bir duygu. ASPİLSAN Enerji'de çalışan arkadaşlarımıza buranın önemini, hassasiyetini, yapılan işlerin değerini ve yaptığımız her ürünün nerelerde kullanıldığını ve burada çalışmanın bir ayrıcalık olduğunu fırsat buldukça arkadaşlara paydoslarımızda veya iş esnasında aktarıyoruz. Bundan da memnuniyet duyuyoruz.